Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Abdurrahman Çakmakçı abimiz var. İstanbul'dan geldik abimizi ziyarete. Maşallah, Allah'a şükürler olsun. Şu anda çok iyi. Cenab-ı Allah da tüm hastalara acil şifalar versin Cenab-ı Allah.
Amin.
Abi nasılsın, iyisin?
Çok şükür Allah'a.
Maşallah iyi gördüm seni. Seni severim biliyorsun. Değil mi?
Anlıyor.
Evet. E, nasıl hayat, nasıl geçiyor?
Hayat güzel.
Hayat güzel değil mi?
Hayat güzel.
Yaş kaç oldu abi?
altmış altı.
altmış altı oldun değil mi? Maşallah böyle spormen gibi duruyorsun abi.
Aynen.
Değil spor.
Sporcu adam spor, sporcu gibi durur.
Rize'de şey oyun, oynadın değil mi?
Oynadım.
Kalecilik yaptın.
Kalecilik yaptım.
Kaç yıllarında abi?
bin dokuz yüz
Değil mi?
seksen doksan arası yaptım.
seksen,
yetmiş beşten beri yapıyorum. Kalecilik. yetmiş beşten beri.
yetmiş beşten. Bir inşaattan e, düştün. Tabii ondan sonra oyun Ankara'da.
Ankara'da oynadım. Sitespor'da oynadım.
Evet.
Ondan sonra Karagümrük'te oynadım.
Karagümrük.
Rize'de oynadım ondan sonra.
Rize'de oynadı. Maşallah bayağı.
Bayağı. Ayaklarım kırıldıktan sonra kalecilik hayatı bitti.
Evet. O anten anten düzeltirken niye ama Allah'ın
Maç seyrederken anten bile karıncalı alıyordu telefon, televizyon.
Ha o zaman şeyler vardı, yoktu değil mi? O eski anten.
Ayarlarken hafif de kar vardı. Çatıdan kaydık. Beton merdivenlere düştük.
Uç kat mıydı orası?
Üç kat. Üçüncü kattan beton merdivenlere düştük.
Ama oradan oradan e, kurtarmak da ne kuzusunuz tabii gerçekten e, veren bir sadakam vardı.
Allah kurtardı. Cenab-ı Allah kurtardı.
E, üçüncü kattan çok bir kafası da düşebilir.
Ayak üstü ya. Tabii kafa üstüydüm da Cenab-ı Allah işte çevirdi işte. Kurtaracak canı zaten kurtarıyor.
Evet.
Ayaklarımızı yönüne şey yaptım. İki sene hiç gezemedim.
İki sene bu bayağı bir evet.
İki defa ameliyat oldum. Çok şükür. Oradan da yırttık.
Gençlik yıllarında e, eksperlik yaptın.
on yedi sene
on yedi, on yedi sene eksperlik yaptın.
yaptım.
Nerelerde yaptın abi?
Rize İslampaşa'da Portakallık Mahallesi Müftü, Çorapçılar. Yani Rize'ye yapmadığım yer yok. Genelde sahillerde ama yukarıya Sırakoz'a eksper olduğu zaman da ben Mubaya bitmek üzere tekrar beni Sırakoz'a yolladılar. Çay Mubayası yapması için.
Sıra Sıra gö gönderdiler. <coughs> e, şimdi değerli izleyiciler, abimiz e, iyi de bir inşaat e, yağlı boya ustası, boyacı.
Boyacı, boyacıydım.
E, çok çok hem fabrikada da çalıştın.
Çalıştım.
Hem fabrikada çalışıyordu gençlik yıllarında. Ondan sonra geliyordu evleri boyatıyor.
İnşaatlarda boyacı, he, boyacılık yapıyordum.
Boyacılık yapıyordu.
Boyayı yazardım yani.
Çok çalıştın da abi.
Çalıştım.
Çok çalıştın. E, izleyiciler bilmesi açısından tabii Abdurrahman Çakmakçı kimin oğlu?
Bakkal Hasan Çakmakçı'nın oğluyum ben.
İki numara. Altı kardeşiz. İkinci ben tabii. En sonuncu da bizim Miraç Çakmakçı.
Son, son ben değil mi abi? Evet. E, hayat böyle abi ben, değil mi?
Aynı.
Hayat böyle. Babamızı da e, annemizi de rahmetle anıyoruz. İşte hemen bakkalda yukarıda zaten buradan kamera gösteriyor. Babamız o Fatih'te yetmiş yedi senesi miydi abi?
yetmiş yedide Fatih'te iki tane vıfımız vardı.
Evet. Bu arada ondan sonra
Orada ondan sonra Rize'ye geldik yetmiş sekizde, yetmiş yedi sonlarında.
onu bu abi bu şey e, daha önceydi değil mi? Caminin yanındaki o arkadaki dükkan yetmiş yediden önceydi.
Önce o çok önce altmış birkaçtı.
Tabii tabii.
Arkaya İbrahim'in dükkanını rahmetli babam açmıştı.
Abi o zaman yol caminin yanına kadar gelmişti değil mi? Var mıydı o zaman?
Caminin yanında da yol yoktu o zaman şey yaptı o zaman. Kömür, kömürcülerden taşırdık.
Ha. Kömür, ha kömürcülere sen iyi hatırlıyorsun, ben kömür, kömürcülere kadardı demek yol. O yukarılara yok yoktu. Andanım andanı yok.
O bakıcıların oradan şey getirdik. O.
Ha. Kömürcülere de o tel köprüden kestiler değil mi?
Evet, evet.
Vay be. Nereden nereye yani yıllar.
Bu yol burası altmış altı senesinde oldu. bin dokuz yüz altmış altıda bu yol yapıldı.
Aa, ben doğdum sene.
Ha.
Bak seni iyi iyi.
İlk buraya Hafız-ı Muharrem'in arabası adaya kadar geldi işte. Burası ada. Mevki yeşil bir B M C arabası vardı Hafız-ı Muharrem'in.
Ha. Evet.
İlk o geldi buraya.
Ay ayakların var mı? Yürüyelim mi? Havada bir yere. Çıkmalıyız ha. altmış altı senesinde abi.
altmış altı senesinde evet.
Evet.
Zaten ilk çayı verdiğimiz zaman Halil'in oraya kömürcülere çayı satardık.
Evet.
Ondan sonra Halil'in Ali'nin oraya, Pircesi Halil'in Ali'nin oraya çay satardık.
Hı.
O zaman çay yoktu. Küçük kuru çalarla yatırdık. Ondan sonra başladı sepet işleri.
Ha. Aa.
Sepetten getirirdik. Ondan sonra açıldı işte adaya. Öyle öyle çoğaldı yani çay.
Hı.
Çay dedin Zinider'in getirmiş bu çayı Rize'ye.
Evet. Şöyle. Abi, dur. Ha.
Allah nurlara yatsın Rize'ye. Çayı Zinider'in getirdi.
Ha. Evet.
Rahmet olsun ona.
Allah rahmet eylesin.
Çay olmasa zaten Rize'nin durumu iyi değildi.
Ara. Araba geliyor.
Bu çay Rize'nin gelirini emekli olmuşsa onun sayesinde olmuş.
Dur. Hı. Evet.
Kapatıyor.
Ha yok onu şey şey, şey arabası gibi. Ha. Oraya da gitsen bırakıyorum. Ha şey burada Zinidere değil mi?
Evet, Zinider'in Rusya'dan aldı geldi, tohum aldı, o artırdı.
Hı.
Yoksa Rize'ye çaydan başka bir şey olmaz.
Ama bu direkt niye dikilmiş? Varan geldi.
Varan geldi.
Ha, Varan geldi.
Teleferik.
Ha. Burada şey Hasan abinin şeyi değil mi? Noterci Hasan abi, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Buraya buraya öyle yıktılar burayı değil mi?
Evet.
Bu şeyden dolayı mı? E, dereden dolayı değil mi?
Evet.
Ha. Şuraya havaya geçip oturuyoruz değil mi?
Evet, hay, hayat böyle abi be. Hayat böyle. Ee, kaç çocuk var senin? Üç, üç tane.
Üç tane var. İki kız bir erkek.
Hanım şey, hanım şeyden değil mi?
Hanım. Evet. Sağ.
Yok yok, e, rahmetli Osman.
Evet. Osman Yıldırım'ın kızı.
Osman Evet, Allah rahmet eylesin onlara da. Buradan da köprü yapmışlar değil mi abi?
Evet.
Burada.
Köprü yapmışlar karşıya.
Evet, buradan da köprü.
Evlere geçme.
Evet. Şuraya oraya otur. Evet, buradan da köprü yapmıştır. Hava bugün hava bugün, bugün güzel.
Hava güzel.
Evet, Abdurrahman abimiz de evet geldik böyle ziyaretine. Abdurrahman abimizi evet bir rahatsız böyle geç abi. Bir rahatsızlaştı değerli izleyiciler ama şu anda şimdi <laughs> evet, değil mi?
Entübe, Entübe'den geri döndük. Ama Entübe'den çıktıktan sonra sıhhatim daha iyi oldu.
Demek o
Çok şükür ha. Demek ki yeniledi organları.
o hep bir sefer gelmiş geldiğim zaman e, rahat, bayağı bir rahatsızdım o zaman ama değil mi?
Rahatsızım ama ha, şimdi iyi.
O makine duramıyordum.
Çok şükür ha.
Şimdi
Akciğerden kanserim.
ya şimdi
Hem K O A hastasıyım. Çok şükür Allah'ıma iyiyim yani.
ya önemli olanla şükretmek yani dediğin gibi abi değil mi?
Ya doğduğumuza inandık, ölümümüze de inandık. Ben hiç kafama taktığım yok yani hastalıkları. Ha, varmış yokmuş hiç şey. Hep kendimi iyi hissediyorum. Moralim üst düzeyde.
Öyle sen öyle moralini düzgün tutarsın abi.
Onun için pek şey yaptığım yok. Hastalığı önemsediğim yok. Her şeyi veren Cenab-ı Allah.
Ha.
Sağlığı, sıhhati, her şeyi veren o.
Aynen abi.
Onun için ona şükürler olsun. Şey yapmıyorum.
Allah razı olsun. Allah sana uzun hayırlı ömür versin. Abi buradan son olarak seni izleyenlere, tanıdık eş dostlara ne söylemek istersin?
Herkese çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar, sağlık, sıhhat, mutluluklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.
Eyvallah abi. Ee, biz de seni çok seviyoruz. Ee, selamlar, sevgiler. Ee, hayırlı günler.